Film hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Film e, Beyoğlu'nun arka sokaklarından insan manzaraları diyebiliriz. <clears throat> Yani biraz neredeyse yarı belgesel gibi çeşitli kişiliklerin, çeşitli e, tiplerin e, hayatlarına giren, onların belli şeylerini inceleyen yanlarını, e, böyle bir şey.
Rolünüz hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Filmdeki rolüm çok tutkulu. Ee, sanırım ki en iyi niteleyecek sözcük melek rolünü tutku olacak. Ee, öldürecek ve kendini öldürtecek kadar aşık.
on dokuz yaşında bir hayat kadını canlandırıyorum.
Filmdeki rolüm bir hayat kadınına aşık olan, e, çevremizde sık sık gördüğümüz biraz serseri, e, biraz ortalıkta kalmış bir gencin öyküsü.
on beş yıl sonra tekrar Atif Yılmaz'la çalışmanın keyfini yaşıyorum bu filmde. Ama bu filmin sadece önemi benim için değil, bu film çok şey anlatacak bana göre.
Filmde travestilik konusu işleniyor. Ben de eski bir travesti olarak bu filmde travestiliğin gerçek yönlerini ve psikolojik olarak duygularını travesti oyuncu arkadaşımızla ve bir kadınla bir travestinin ilişkilerini, ev ilişkilerini adapte ederek oturtmakla görevliyim bu filmde.
Ben bu filmin senaristiyim. Daha önce gene Atıf Yılmaz'ın birkaç filminin senaryo çalışmasına katıldım. Bunlar Berdel ve Düş Gezginleri filmlerini. Bu benim bir öykümden bir senaryo.
Filmin yapım yönetmeniyim. Ee, işte yapımıyla ilgili olan e, işleri yürütüyoruz. Ee, filmimiz şey gerçekten çok iddialı bir film olacak. Çünkü şey gerçekten ilk defa yapılan bir film.